Arkadaşlar merhaba. Şu anda güncelleme geldi. Oyuna girdim, saat on iki kırk olmuş. on iki kırk iki. Gerçekten çok zor giriliyor. Ee, tek hesaplaşmada giremiyorum. Edgar aldım ama tek hesaplaşma giremiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ee, büyük ihtimalle savaş topu girelim. Soygun girelim. Yani soygun gireriz büyük ihtimalle. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Görüşürüz. Ee, bugün içinde büyük ihtimalle Edgar ile maçlar gelebilir. Yarın da gelebilir arkadaşlar. Neyse görüşürüz. Arkadaşlar videoya devam edeyim dedim. Ee, Edgar'la bir kuşat şey kuşatma diyorum. Robot işgaline girebildim. Robot işgali yani boss savaşına girebildim. Onunla da pek Edgar iş yapmıyor da diğerlerine de girmiyor. Tek girmek istedim de girmedi. Y B C falan girmiş hep tek. Ben giremedim. Ayrıca karakterim yürürken ultisi doluyor. Bir şey deneyeceğim. Bakın arkadaşlar. Bak bu Brawl Talk'ta böyle değildi. Değil değil mi? Evet. Bunda böyle ama. Bunu fark ettim. En yeni. Brawl Talk'ta böyle göstermiyorlar arkadaşlar. Ultisini de böyle işte, rozeti şöyle. Hızlı bir karakter, gerçekten güzel, beğendim karakteri. Ama pek şey e, boss savaşında pek iş yapmıyor gerçekten de. Şu anda boss savaşı girmeyeceğim bu el bitince. Yani sabahtan beri uğraşıyoruz, kıramadık robotu, ölmüyoruz da. Gerçekten çok güzel bir karakter. Vurdukça da iyileşiyorsun. Bayağı iyi. Ultisiyle kaçıyorum da ayrıca. Bir dakika, canım birinin üstüne çıksın da alacağım zaten. Dur. Bekle. Gel bakalım. Geldim kardeşim. Koş. At rozetimi. Aha. Sıkıştım. Şuna gideceğim. Aha tamam. O geldi. Aksesuar bayağı iyi. Gerçekten aksesuarını gördüm. Ultisi hasar vermiyor galiba. Arkadaşlar. Yıldız gücünde hasar veriyor. Ama birazcık kötü. Neyse ben bunu maxlarım zaten. Maxlarım ben bunu. Zaten doğduğumda direkt atlarım şu anda. Doğarsam atlayacağım. Vallahi zaten ölebiliriz şu anda. Kupayı kaybetmeyeceğim. Sıfır kupayım ben. Hem de zaten ıı, boss savaşında kupa kaybedilmiyor. Gerçekten çok heyecanlıyım.
Bu, bu karakteri de ben bir beş yüz yaparsam yirmi bin kupa olmuş olacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz yirmi bin kupa benim en büyük hayalim. Büyük hayallerimden biri bu oyunda. Öldü. Uy. Helal. Helal. Hadi. İki saniye daha dayan. Gel kardeş. Geldi kardeş. İkisi birden gitti. Mamtamu iki nokta sıfır gerçekten çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Beni izliyorsan çok teşekkür ederim. Ayrıca kanalımıza abone ol-, olmayı, olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Ayrıca yorumlarınıza da kalp bırakacağım. Arkadaşlar kendi çapımda bir YouTube kanalı açtım işte böyle. Vur hadi. Hı, şu Mamtamu bayağı iyi oynuyor. Şu an izlediğimiz değil de diğeri. Ultimani yok. Yendik. Güzel ama çok uzun sürdü. Gerçekten. Yendik ama aşırı uzun sürdü. Tek girmeye çalışacağım ben. Girecek misin? Girmeyecek tabii ki. Gireceğim mi? Hadi gir artık. Tek girecek misin? Yok. Çıkalım. Çık tekrar gir. Tek de girmiyor. Arkadaşlar gece şarjı sokmayı unutmuşum. Şu anda şarjda oynuyorum bakın. yirmi sekiz olarak şarjım. Çok kötü yani, yirmi sekiz ne? Arkadaşlar tek de girmiyor. Ne yapacağım hiç bilmiyorum ya. Kuşatma mı denesek? Kuşatma deneyelim. Girecek misin? Hadi kuşatma gir ya. Bekleyeceğim. Bekleyeceğim. Kuşatmayı bekleyeceğim biraz. Çünkü kuşatma pek oynanan bir mod değil. Doğrusunu söyleyeyim. Girmeyecek. Girmeyecek. Yani bu savaşın hariç. Hiçbirine girmiyorum. Pes edeceğim. Neredeyse şu anda oyunu kapatmak üzereyim. Çok canım sıkkın. Oyunun serverlar çok fena çöktü. Oyun kafayı yedi. Bir dakika. Arkadaşlar bakın Star Park logosu var. Çarpı var arkasında bir tane. Yani pek bir detay yok. Oje var elinde ama erkek bir karakter. Yani kıza mı benziyor? Kız mı? Erkek de mi? Erkek oğlum bu. Yazıyor mu? Yazmıyor.
Elmas kapmaca falan giren çok var. Girebilen daha doğrusu. Arena and Life. Aha girdi. Arena and Life'a gittik. Kupa kasabileceğiz. Tamam. Kupa kasacağız. üç Edgar. üç Edgar girdik. Şöyle vur bakalım. Hayır. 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 Hoppa. Yeah. Karakter muhteşem ya. Ölümsüzüm lan. Neredeyse valla. Tek gel. Hoppa. Oğlum üç Edgar valla. Adamlar şu anda çıldırıyor. Ultim vurmuyor. Ultim vurmuyor. Yıldız gücüyle vuruyor. Zaten benim tüm karakterlerim max. Yani on seviye değil de güç puanları max. sıfır yazıyor ama artık bir yazacak. Edgar'a güç puanları çıkmaya devam edecek. Kesme beni. Kesme beni. Gerçekten çok hızlı karakter. Güzel karakter. Ben çok beğendim. Hayır. Bir dakika. Gel bakalım. Aha öldüm. Aha, ölmedim. İşte bu. Hoppalak. Hı, rastgele atıyorum ultiyi zaten yendiğimiz için. Rozetlerini pek beğenmedim. Birazcık daha değiştirseler. Azıcık daha benzese güzel olurmuş. Olayım be muhteşem. Girelim hemen ekrana. Kupada kasıyoruz arkadaşlar. Edgar'da bir beş yüz yaparsam muhteşem olacak ya. Hatta bir dört yüz yapsam bile. dört yüz yapsam bile yirmi bin kupayım. yirmi bin kupada çok güzel şeyler bekliyor beni, eminim. Bir tane mega kutum var yirmi bin kupada. Belki bir şey çıkar. Oranım bin beş yüz altı. Yani on beş sayılır. Bayağı güzel bir oran. Bayağı güzel bir oran. Efsanevi oran. bin beş yüz altı. Ee, çıkma oranı gerçekten fazla. İstiyorum bir efsanevi artık. Bir tane Amber isterim. Crow isterim. Leon isterim arkadaşlar. Ee, Spike istemiyorum. Spike, Spike ben beğenmiyorum. Sevmiyorum ayrıca. Spike istemiyorum ya. Bu arada maçlar da çok güzel gidiyor. Full yeniyoruz. Zaten bir kere aldılar mı bizden, biz hemen geri alıyoruz. Uç veriyoruz zaten. Uç direkt aynen. Oyunun kardeş. Bakın arkadaşlar bu kadar basit yani. Oğlum çok iyi karakter ya.
Abi oradan oraya atlıyorsun sürekli. Allah'ım muhteşem. Şu anda kendi hesabımdan çıkmayı hiç düşünmüyorum. Hiç. Çünkü arkadaşlar yan hesaplarıma falan geçecek olursam büyük ihtimalle oyun tekrar gidebilir. Ben öyle düşünüyorum. Evet, Colette çıkmış arkadaşlar. Eşleşmemiz. Çık git, çık git. Gerçekten Edgar'dan çok güzel ya. Vallahi. Vallahi çok güzel. Evet, Türk var. İlker Ercan Önder. Selamünaleyküm kardeş. Gerçi ben Türk oldum belli değil. Beni, ben İngiliz tanıyorum. Benim ismime bak. Böyle ismim var. Zamanında koymuyor işte. El Primo çıktı. Uy, ne yapıyorsunuz lan? Delirmeyin o kadar da. Uçtum hemen. Kaçmam lazım. Bunun aksesuarını falan çıkarsak muhteşem olur gerçekten. Aha. Öldüm. Mesela iyice zorlaşmaya başladı bu arada. Gerçi hala çok düşük kupadayız. Kasıyorlar arkadaşlar. Ben öyle dünya sıralamasını, Türkiye sıralamasını falan hiç kasmıyorum. Bay bay canım. İyi ki de uçmuşum. Hop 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 hop. Sakin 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 sakin. Hoppa. Önder yürü. Hadi bakalım devam edelim. Hoppala. Koş. İlker Ercan. İlker Ercan ve Önder'le oynuyoruz. İkisi de Türk. Bizi kesemezler zaten şu anda. İşlerini bitiriyoruz. Gerçekten çok güzel. Lan ne istiyorsunuz benden? Rahatsız etmeye çekeyim mi istiyorsunuz? Ne? Arkadaşlar gerçekten karaktere bayıldım ya. Yemin ederim. Karakter çok güzel. Kasarız biz bunu. Biz bunu çok rahat kasarız. Hatta ben bunu yirmi beş yapabilir miyim? Bilmiyorum, yirmi üç yaparım da. yirmi üç yaparım. yirmi dört bilmiyorum, yaparım herhalde. Çünkü karakter bayağı iyi. Ben bunu alırım, tamam mı? Hesaplaşmalar bir dalarım bir pusarım. Bir, bir dalarım bir pusarım. Hoppalak hoppalak. İkisi birden öldü mü? Yok. Bul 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 bul. Bula geliyorum. Allah ya bismillah. Öleceğim. Kaç. Hayır. Bul bana gelme. Heh. Çok güzel. Aynen muhteşemsin. Uf, adam orada harikalar çıkarttı. Bir de ölmeseydi var ya. Galiba ben de öleceğim şu an.
Aynen. Oynayabildiğim kadar oynuyorum gerçekten. Karakter çok muhteşem bir karakter. Hemen gidelim şöyle. Arkadaşlar videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. on üç dakika oldu. Ee, görüşürüz diyeyim. Ben daha oynarım bunda. Oynarım yani. Ee, ayrıca videomuza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, ilerleyen zamanlarda abone gelirse Brawl Pass çekilişi de yapacağım. Brawl Pass çekilişi de yapacağım. Arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.